Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 200 kutu biriktirdiğim BS Boxing diye bir oyun. BSB Boxing diye bir oyun. Bakın neler neler yaptım.
Ben de başka bir Brawl Stars.
Bu kadar 21, 21, 20, 20, 8, 25, 20, 20. O kadar kutu var. Arkadaşlar kupa yolumuz da var. İlk önce büyük kutulardan başlıyorum.
Benim yüklediğim oyunları mı?
3 yazdı. Ya Nil, sessiz olur musun?
Yeter artık.
Sen arkadaşlar kardeşim her zaman böyle bebek gibi ağlar.
Ben bebek değilim.
Karakter çıktı. Bibi çıktı. Tamam Nil.
Ben bebek gibi ağlamıyorum.
Mega kutu da açabiliriz artık arkadaşlar. Mega kutu açtık. Bir tane yanlışlıkla elim çarptı.
Ya anne, bebek gibi diyor bana.
Evet. Anne.
Ne diyor?
Bebek diyor bana.
Evet arkadaşlar, demin kardeşim kolumu kırdı.
Odana git oğlum.
Hemen açıyorum.
Burada kalmış.
Açıl susam açıl dediğimde hepsi açılır mı acaba?
Git bir peçete getir, şu burnumu sileyim.
A, O, E, Mi. Hayır, reklama girecek. 40 kutumuz kaldı. Lan niye çıktın? Dur, oyundan çıktı.
Tamam.
Aa, tap tap.
Tamam.
Reklama değil mi adamı telif yiyeceğiz.
İki tane aynı olanı bulacaksın. Hangisi iki tane aynı?
Mega'da açtı.
Bu aynı.
Poğaçatı. 8 elmas. Çok fazla verdin ya, biraz daha ver.
Bu da aynı.
Hayır bak, bunların bereleri aynı değil. Bu ikisi aynı, bereleri aynı, kulaklıkları aynı, kaşkolları aynı.
Bar bir şey çıksın be.
Bu ikisi aynı.
Bir şey çık, bir şey, bir şey. Bak, aa çıktı.
Ya of anne ya, ben anlayamıyor musun ya?
Ya Poco çıktı ya.
Yok, anlayabiliyorsun, devam et. Birbirinin aynı olan hareketleri eşleştir flamingolarda.
Kardeşimle annem de ders çalışıyorlar.
Bunun aynısı hangisi?
Kesin derstir, kesin kesin.
Bu da
Of ne kadar.
aynı bilmiyorum.
Dur bir dakika, shop'a gireyim bakayım.
Bu da aynı.
Güzel mas. Al. Hadi bakayım, al bakayım. 6 yazdı.
Tamam.
Bunun aynısını bul.
Ne çıktı? Max çıktı. Max. Max to the max. Çok sevdiğim bir arkadaştır ki kandısı.
Düzgün yap. Bunun aynısını bul. Hayır. Bak bunu bununla eşleştirmiştim. Bunun aynısı.
Oh, alabildiğim.
Eşleştir. Ama güzel ya.
İstemiyorum artık.
Yapmak istemiyor musun?
İstiyorum.
Everything.
Ama hiç yapamıyorum.
Yo, yapabiliyorsun.
Doğru yapamıyorum.
Girişleri tam olarak size bakan çadırları bulun. Yani şöyle bakan çadırları bulacağız.
Yanlışlıkla altın aldık arkadaşlar.
Yuvarlak. Bunun bakıyor mu?
Bakmıyor.
Bir tane daha alalım.
Bunun bakıyor mu? Yuvarlak için o ikiyi. Aferin. Bunun bakıyor mu girişi?
Oha, bir şey çıkmıyor ki burada.
Bunun bakıyor mu? Tam olarak bakan. Bunun gibi bakmıyor mu? Biraz yan file.
Bir tane mega açalım.
Bu bakıyor mu?
Bakmıyor, bakmıyor, bakmıyor.
5 yazdı.
Bu?
Bakmıyor.
Piper'ım 20 rütbe, 20 20.
Bakıyor bu.
Soltu.
Yapmayalım, yapmak istemiyorsan Nil.
Söyleme bana.
Ha?
Söyleme bana bir şey.
Seni aşağı indireyim, bisiklet bindireyim mi?
Oley olur.
Tamam.
Gidelim.
Ben istesem olmaz dersin çünkü bisikletimin koltuğu yok. 4 yazdı. Pam çıktı. Evet, pam çıktı. Pam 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 pam. Pam çıktı.
Hadi bu çorabını çöpe at, delinmiş doyuru.
Pam pam pam. Wow.
Al. Ayağına bir çorap getir.
İyi, bir tane daha açalım arkadaşlar. 5 oldu, evet.
Anne, bisiklet sürmeyi çok özlemişim.
Tamam.
Tamam.
Anne beni de indirsene ya. Üf.
Senin dersin başlayacak Reşat.
Doğru.
Hadi odana git, bilgisayarını aç.
Tamam tamam.
Telefonunu yanına al. Mücahit'in ID'sini bekle.
Tamam.
Kitabını, defterini de hazırla.
Her şey hazır ben.
Şöyle.
Arkadaşlar hayır ya. Dersim başlayacak. Şapka. Kapşon. Ya mega karakter. Bana karakter çıkmıyor. Tövbe etmiş. Çık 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 çık. Kutu. Of. Çıktı. Lan oğlum yeter ha ben. Yeter ha. Oha, bir şey çıkmıyor ki. No.
Biliyorum.
Banda bunlar var.
Of, of, of.
Düzgün yıka derken.
Ne yıkıyorsunuz? Ne? Ana biz şeyi unuttuk dırı.
Geliyorum, bekle.
Lan 25 rütbe şeyimiz var. Piper'ımız var ama bir şey vermiyorsun ha. Ben böyle oyun görmedim. 6! Bunlar çok şanslı. Surge! Lan gerçek değil ki zaten, gerçek değil.
Bekle, çorabını giy anne.
Oo, 34 dedi. Bir tane daha açalım bakalım. Ne diyorsunuz ya, ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz lan? Of of if öf öf. Reklam. Kapat. Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Gel senin de çorabını giydireyim.
Yıldız puanı alabiliyor muyuz biz? Bir bakayım. Yok, alınmıyor. Çok saçma olur zaten. Dur shop'a gir, şundan iki tane aç. Omega 5 yazdı. Bir tane daha şöyle. Oh, iyi karakter çıktı.
Tamam, kalk.
Aa, böyle things.
Kıyafetini giy artık.
Biraz da şey açalım. Şurayı açalım. Aa, bir kutu. Aa, bakın buradaki bütün elmasları alalım.
Gelin üstünü değiştir, pijamayla. Gel otur şuraya.
Bu 500 mü? Oho.
Ayak giydireyim ayakkabılarını giy.
Aha 6 yazdı. Sandy. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dersim başlıyor çünkü. Hepinize görüşürüz. Ben bu serinin devamı gelecek. Sandy ile de kapatıyoruz videomuzu. Görüşürüz. Videomu beğenip like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bir de yüzümü göstereyim durun size. Sandy çıktı ley.
Ayakkabını giy. Reşat hadi.
Neyse arkadaşlar. Tamam anne, tamam, bir saniye. Videoyu kapatıyorum ama elime geçecekti. Dur açalım bari. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.